Hac ve umre hayali kuran birçok kişiye rehber olacak İlahi Aşk Arzuhal Turizm Seyahat Acentası dualarla açıldı. İlahi Aşk Arzuhal Turizm Seyahat Acentası Yönetim Kurulu Başkanı Hakkı Çetin, uzun yılların verdiği tecrübeyle vatandaşlara hizmet etmeye hazırız dedi ve ekledi.
Bir hacının ne istediğini, talebinin ne olacağını bildiğimiz için onlara en yakın oteller, en iyi Türk aşçılarını seçtik burada da. Yani servislerimiz olsun, 24 saat boyunca servislerimiz var otelimizde. Hastalanmaları anında 24 saat boyunca ilgimiz var.
Firmada kutsal topraklara yolculuk yapacak kafileler için Siyer Umresi planlanıyor.
Özellikle Mekke'de ve Medine'de Peygamberimizin hayatını geçtiği birçok yerler var. Maalesef bugün birçok kişi alelacele oraları ziyaret etmeden dönüyoruz. Ama biz Kabe'nin metaf alanını, Kabe'nin çevresini anlataraktan, izah ederekten şuurlu bir şekilde tavaf nasıl yapılır? Şuurlu bir şekilde umre nasıl yapılır? Kabe'nin etrafındaki ve özellikle çevresindeki Peygamberimizin hayatını o geçtiği yerler, oradaki kapılara neden o isimler verildi? İnşallah bunları anlataraktan siyer umresi şeklinde güzel bir umre ve hac yaptırmak gayemiz budur.
İlahi Aşk Arzuhal Turizm Seyahat Acentası Kafile Başkanı Mehmet Bina, ilk Umre kafilesinin 19 Ağustos'ta yola çıkacağını belirtti.